İyi akşamlar değerli arkadaşlar. Yeni bir bilanço analizi videomuz ile tekrardan karşınızdayım. Bugün ASELSAN bilançosunu açıkladı. ASELSAN gibi birçok firma bilançosunu açıkladı. Fakat sizlerden de gelen talep üzerine ASELSAN hisse senedinin analizini paylaşmak istiyorum. ASELSAN beklentilerin üzerinde bir bilanço açıkladı. Güzel bir son çeyrek geçirmiş hem satışlar anlamında hem kar anlamında. Bilançomuza geçmeden önce Aselsan'ın genel yapısına ve oranlarına bir bakalım. Fiyat kazanç oranına baktığımız zaman 7.67 fiyat kazanç oranı ile işlem görüyor. Piyasa değeri bölü defter değerine baktığımız zaman 2.14, defter değeri 11.21. Ortalamalara baktığımız zaman fiyat kazanç oranının piyasa ortalamalarından biraz düşük olduğunu görüyoruz. 7.67 ASELSAN gibi inovasyonu yüksek olan bir şirket için yüksek bir fiyat kazanç oranı değildir. Şu anki piyasa değeri 54 milyar, net karı ise 2021 12 ile birlikte 7.1 milyar olarak gerçekleşti. 25 milyar gibi bir öz sermayesi var. Hissemizin döviz varlıklarına ve yükümlülüklerine baktığımız zaman net döviz varlığının 6 milyara yaklaşık olduğunu görüyoruz. Bu da şirketin önümüzdeki günlerde elini güçlendirecektir. Güçlü bir döviz varlığı var. Şirketin genel görünümü böyle. Genel görünümü fena değil. Bu oranlara baktığımız zaman gayet güzel, gayet düzgün. Şimdi ise bilanço analizinin detaylarına geçelim. Öncelikle dönem varlıklardan başlayalım. Dönem varlıklara baktığımız zaman bir önceki sene ile %20 oranında bir artış gösterdiğini görüyoruz. Şirketimizin nakit ve benzeri varlıklarına baktığımız zaman ilk 3. çeyreğe göre hemen hemen iki katı civarında artmış. 3. çeyrekte biraz düşmüştü. Nakit ve benzeri varlıkların 2 milyarın üzerine çıkmasını olumlu buluyorum. Ticari alacak kısmına geldiğimiz zaman 10 milyara yakın bir ticari alacak kısmı oluşmuş. Bu da hemen hemen şirket açısından rekor bir alacak. Bu alacaklar sorun teşkil etmemesi gerekiyor. Ama alacakların yükselmesi şirketin karlılığını bir noktada aşağı doğru çekiyor. Umarım önümüzdeki dönemlerde bu alacaklar biraz aşağı doğru meyillenir diyelim. Şirketimizin stoklarına baktığımız zaman 7.6 milyar olarak gerçekleşti. Üçüncü çeyreğe göre çok büyük bir değişiklik yok. Fakat bir sene öncesine göre hemen hemen %50'lik bir artış görüyoruz. Tabii ki bu stokların da önümüzdeki dönemde bilançoya mutlaka bir etkisi olacaktır. Duran varlıklarına baktığımız zaman şirketin 23.2 milyar olarak gerçekleşmiş. Bir önceki seneye baktığımız zaman ise %55'lik %60'lık bir artış görüyoruz. Bu da gayet güzel. Söylediğim gibi şirketin alacak kısmı biraz yüksek, yükselmeye de devam ediyor. Bu alacak kısmının bir kısmını almış olsa emin olun şu an şirketin karları 8-9 milyar civarlarına kadar çıkmış olurdu.
Şimdi ise şirketin toplam varlıklarına bakıyoruz. Toplam varlıkları 46 milyar olarak gerçekleşti. Bir önceki döneme göre hemen hemen 11 milyarlık bir artış var. Şirketin kısa vadeli borçları ve uzun vadeli borçlarında artma var. Burada bakacağımız noktalardan bir tanesi net borçlanma. Net borçlanmaya baktığımız zaman şirketin net borcunun olmadığını görüyoruz. Fakat şirketin kısa vadeli ve uzun vadeli borçlanmaları mevcut ve biraz artmış. Fakat bu oranda duran varlığı olan, bu oranda toplam varlıkları olan şirketler için bu borçlanmalar yüksek değildir. Öz kaynaklarına baktığımız zaman şirketimiz bir önceki üçüncü çeyreğe göre öz kaynaklarını %30 oranı, %25 oranında arttırmış. Bir önceki seneye göre ise %30, %35 civarında bir artış görüyoruz. Güzel. Şirketlerin öz kaynaklarını arttırması her zaman iyidir. Özellikle ASELSAN gibi şirketler için. Şimdi ise satış kısmına gelelim. Satışlarımıza baktığımız zaman son çeyrekte 10 milyar civarında bir satış gerçekleştirdiğini görüyoruz. Çok güzel bir oran. 10 milyar, yani şöyle diyeyim, şirket ilk 3 çeyrekte gerçekleştirdiği satışı son çeyrekte gerçekleştirmiş. Çok güzel. Bir önceki seneye baktığımız zaman ise %25'lik bir satış artışı görüyoruz. Brüt karlılık çok iyi gerçekleşmiş. 3.2 milyar civarında bir brüt karlılık var. Bir önceki seneye baktığımız zaman ise %45'lik bir artış görüyoruz. Esas faaliyetlerinden elde ettiği karlar yine önemlidir. Esas faaliyetleri ve diğer gelirler 10 milyarın üzerinde çok iyi. Yine giderleri zaten burada da şunlar da hesaba katabiliriz. Tabii ki kambiyodan gelen gelirler burada önemlidir. Döviz varlıklarından gelen gelirler burada yine önemlidir. Tabii ki bunların da bilançoya etkisi olacaktır. Şimdi şirketimizin vergi öncesi kar kısmına baktığımız zaman ciddi bir artış olduğunu görüyoruz. Bu da zaten karlılığın bu noktada ne kadar iyi olduğunu gösteriyor. Zaten şunu görmemiz gerekiyor. Esas faaliyetlerinden elde edilen karlar yüksek olması tabii ki FAVÖK karında bir noktada yukarı doğru çıkarıyor. Çünkü sonuçta FAVÖK de şirketin kendi alanlarından elde ettiği, yani şirketin kendi esas faaliyetlerinden elde ettiği karın büyük kısmını yansıtır. Bu yüzden şirketin karlılık kısımlarını da çok iyi görüyorum. Baktığımız zaman şirketimiz 7.1 milyar civarında bir kar açıklamış. Son çeyrekte 4 milyar civarında bir kar açıklamış. Şirketimizin genel durumuna baktığımız zaman, hem nakit akışına baktığımız zaman, yani nakit ve benzeri varlıklarına baktığımız zaman, satışlarına baktığımız zaman, öz kaynak yönetimine baktığımız zaman güzel gittiğini görüyoruz.
Oranlar da gayet iyi şirketimizin. Hem fiyat kazanç oranı, hem piyasa değeri bölü defter değeri oranı, hem piyasa değeri bölü FAVÖK oranları gayet makul seviyelerde. Şirketimiz zaten analizimizin de başında belirttiğimiz gibi beklentilerin üzerinde bir rakam açıkladı. Bu tarz şirkette, yani Aselsan'da şunu net şekilde görüyoruz. Kabuk değiştirdiğini görüyoruz. İşte buradaki tek sıkıntı alacak kısmında. Alacak kısmının yükselmesi, sürekli yükselmesi, yani artık bu alacak kısmı sürekli yükselmemeli. Bir noktadan sonra bu alacak kısmı da bize kar olarak yansımalı. İnşallah bundan sonraki dönemlerde bunların da bize kar olarak yansıdığını görürüz. ASELSAN büyüyen bir şirket, gelişen bir şirket. Ülkemizin gurur duyduğu şirketlerden bir tanesi. Arkadaşlar bilanço analizimiz burada sona ermiştir. İnşallah sizler için faydalı olmuştur. Tekrardan iyi akşamlar.